Haksızsın TV ekranlarına hoş geldiniz. Trabzonspor'un transfer gündemindeki Thiemoko Diarra nasıl bir oyuncu? Bugün bu konuyu irdeleyeceğiz. Diarra ile ilgili İsrailli futbol severlerin yaptığı yorumlara da burada yer vereceğim. Yani İsrail kamuoyunda nasıl bir oyuncu olarak görünüyor? Çünkü ben bunu çok değerli buluyorum. Biz Diarra ile ilgili belli verilere ulaşabiliyoruz Türkiye'den ama orada bu oyuncuyu hemen hemen her maçını izleme şansına haiz olabilmiş tabii futbol severler var. Onların görüşlerini bugün ekrana yansıtarak da değerlendireceğiz. Üzerine konuşacağız. Bunun haricinde genel olarak bir bakalım kariyerinde neler yapmış ve nasıl bir oyuncu. Trabzonspor'da ne gibi açıkları kapatabilir? Maliyet olarak nasıl bir transfer olur? Fayda sonuç anlamında Trabzonspor'a ne verebilir? Bütün bunları detaylı bir şekilde konuşalım istiyorum. Sizlerden dileğim videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Çok basit iki istek tabii ki. Aynı zamanda da olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hem oyuncuyla ilgili hem de benimle ilgili de olabilir. Eleştiri de yapabilirsiniz. Arkadaşlar onu da hatırlatmak istedim. Hızlıca başlayalım. Oyuncu da burada 21 gol, 3 gol, 2 asist görünüyor ama bu aslında 6 gol 4 asist bu sezon özelinde. Çünkü İsrail Ligi iki aşamalı bir lig. Yani hem playoff var hem de normal sezon var. İkisi ayrıldığı için burada 3-2 gibi görünüyor. Fakat açtığımız zaman 6 gol 4 asist olduğunu normalde gözlemleyebiliyoruz. 2630 dakikada sahada kalmış. Çok iyi bir süre diyebilirim. İsrail Ligi'ndeki takım sayısı az. Maç sayısı nispeten biraz daha az kalıyor bizim ligimize göre, bizim ligimizdeki yarışmacı takımlara göre. Dolayısıyla gayet makul sürelerde sahada kalmış diyebiliriz. Bir önceki sezonla da gidelim oyuncunun. Evet. 31 maçta 6 gol 5 asist. Bu Fransa'da geçirdiği sezon galiba. Evet, Fransa'da geçirdiği sene 6 gol 5 asiste kapatmış. 1600 dakika sahada kalmış. Sıklıkla İsrail basınında kendisiyle alakalı haberler çıkan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Maccabi Tel Aviv'e transferi çok şiddetli şekilde özellikle Nisan ve Mayıs ayında konuşulmuş araştırmalarım kadarıyla. Zaten İsraillerin yorumlarını da genelde oradan topladım. O haberin içerisinden topladım. Kendisiyle alakalı ne düşünülüyor diye. Nasıl bir oyuncu olduğu sorusu tabii ki çok önemli. Bu soruyu birazcık yanıtlamak lazım diye düşünüyorum. Şöyle tekrar ekrana Thiemoko Diarra'yı da verelim. Herhangi bir şekilde fotoğrafını koymamışlar buraya. Bakalım SofaScore'da var mı? Varmış. SofaScore'da kalalım o zaman. Evet, şöyle kalalım arkadaşlar. Thiemoko Diarra genel olarak iki şeyle tanımlanabilecek bir oyuncu. Birisi hız, bir diğeri de dribbling yeteneği. Yani dribbling yeteneği adam geçme konusunda hem darda hem açıkta çok yetenekli olduğunu söylemek lazım. Oyun görüşü kesinlikle düşük. Yani ben en azından izleyebildiğim kesitler için konuşuyorum. Oyun görüşünü beğenmediğimi söyleyebilirim. Aynı zamanda fiziki kalitesini de çok iyi bulmadım. Ama bunları her ikisini de geliştirebileceği aslında taraflar. 22 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. 2003 doğumlu olduğu için 12+2'ye de uyuyor ve maliyet anlamında bu sene sözleşmesi bitiyor.
Fransa'ya dönme ihtimali var. Maccabi Tel Aviv ihtimali var ya da Trabzonspor ihtimali var şu anda. Maliyeti hemen hemen hiç olmayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Zaten bonservis elinde ve gerçekten makul maaşla da Türkiye'ye getirme ihtimaliniz çok yüksek. Yani Thiemoko Diarra için Trabzonspor ciddi anlamda bir nimet. Diarra'yı ikna etmek gibi bir sürecin içerisine Trabzonspor girmeyecek. Oyuncu şu anda belki de Trabzonspor'a gelmek için dua ediyor vaziyette. Bildiğiniz gibi gözlemcilerin, Trabzonspor'da gözlemcilerin tavsiyesiyle talip olunan bir oyuncudan bahsediyoruz. En azından iddia bu şekilde. Çok da makul olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'un muhakkak böyle denemeler yapması gerektiği kanaatindeyim ben. Kendisi Trabzonspor'da gerçekten olmayan da bir tip. Şu anda Trabzonspor'da Thiemoko Diarra'ya benzeyen oyuncu, bu tarz bir oyuncu yok. Bu tarz bir oyuncu elde etmek çok önemli. Trabzonspor burada ideal 11'inde sol kenarda Thiemoko Diarra ile ben sezona başlarım, her şey çok iyi gider diyorsa evet, kötü bir plan olabilir. Çünkü Diarra'nın performans vermemesi de çok muhtemel olabilir. Çünkü gerçekten bir deneme yapıyorsunuz ve bu deneme karşılığında da herhangi bir şekilde majör bir zararınız yok. Bence denemeye değer olduğunu düşünüyorum. Fakat Diarra'yı aldım, sol kenar transferini bitirdim. Çok sağlıklı gelmiyor bana. Burada biraz daha rekabet oluşturabilecek daha yüksek profilli bir isme de gidilecektir diye düşünüyorum. Diarra alınıp da sol kanat işi bitirilmeyecektir. Ama genel olarak baktığımız zaman kesinlikle Trabzonspor'un zaten transfer stratejisi bu olmalı. Benim gibi düşünenlerin sayısının çok fazla olduğunu da farkındayım arkadaşlar. İsterseniz şimdi yavaş yavaş İsrailli futbol severler kendisiyle ilgili ne gibi yorumlar yaptı? Bunun üzerine birazcık gidelim. Ben tek tek Instagram'dan birkaç yorumu topladım. Bunlar üzerine bir değerlendirelim. Buraya çevirisini de yazdım her birinin. Hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar olay örgüsünü anlatayım. Oyuncunun Diarra'nın Maccabi Tel Aviv'le adı geçiyor. Bu Instagram postunun altına gelen yorumlar. Bu isimler her biri Maccabi Tel Aviv taraftarı ve İsrail Ligi'ni çok yakından takip eden futbol severler. Maccabi de biliyorsunuz İsrail Ligi'ni şampiyon tamamladı. Gerçi nereden bileceksiniz? Yani İsrail Ligi'ni takip eden olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar da sapık olmaya gerek yok. İlk olarak Aviv Ay'ın çevirisini yapayım. Tekrar oraya yazmaya üşendim. Ben zaten söylerim dedim. Çok iyi oyuncu ve bize karşı harika oynadı demiş Aviv Ay. Ben bunu birkaç ayrı translate kanalından teyit ettirerek yaptım. O yüzden yorumlar doğrudur arkadaşlar. %99 oranında çeviriler doğru. Onu söyleyeyim. Yine Hayim Cohen, 4 aydır söylüyorum. Gelecek sezon onları almadan biz almalıyız. Burada ezeli rakiplerine bir nispet yapmış. Yani onlardan önce davranmalıyız demiş Hayim Cohen. Yine olumlu bir yorum gelmiş kendisiyle alakalı. SHR nickname'li arkadaş da vay canına Diarra harika bir oyuncu, bize gelirse çok mutlu olurum demiş.
Yine Koren Levi hızdan başka bir şey bilmiyor demiş. Böyle bir eleştiri var. Devamında da yine onunla paralel şeyler söylediği için orayı çok değerli görmedim. Bir yorum daha var. Gilad Sarusi, İsrail'in en iyi oyuncusu Maccabi'ye gelir ise hayal gibi olur demiş. Bunu bu arada Milson için de demiş olabilirler. Milson diye bir isim var. İsrail'den Partizan'a giden, Partizan'da da şu anda performans veriyor. Ve Maccabi'de gerçekten çok iyi bir sezon geçirmiş. Ben de baktım bir önceki sezon. Bir Milson hayali var Maccabi'lilerin içerisinde. Yani onun gelmesini istiyor. Onun tekrar geri dönmesini istiyorlar. Ve çok fazla şey yorumu da vardı. Yani yeni Milson'ımız bu çocuk olur. Dolayısıyla bunu hemen getirmeliyiz. Ya böyle bir cenah var ya da tam tersinde, yani Milson yerine Diarra ile kapatabiliriz. Buraya Diarra'yı alalım. Şu anda ligin en iyi oyuncusu diyen sayısı da çok fazla. Yani İsrail Ligi'ni aktif olarak izleyen İsraillilerin kendisine %80 oranında geçerli not verdiğini söylemek lazım. Bence bu değerli. Çünkü Türk kamuoyundaki hiçbir isim aşağı yukarı bu oyuncuyu yakından tanımıyor. Ben de böyle bir şeye danışalım istedim açıkçası. Evet, biraz daha sohbetimizi açalım. Diarra çizgiye basmayı çok çok fazla seven bir kanat oyuncusu. Çizgiden gidebiliyor. Çok fazla orta açma yeteneği gibi ya da orta açmayı çok düşünmek gibi bir şey yok. Daha fazla içe girerek, çizgiden içe girerek hatta topu penaltı noktasına doğru yerden çıkarma gibi işleri var. Oyun görüşünün dar olduğunu söyledim. Bunu tasdik edebilecek birçok anla çünkü karşılaştım. Yani en iyi anlarının koyulduğu videoda bile ulan burada niye pas vermedi ki? Neden burada bu kadar zorlayarak şut attı gibi çok fazla düşünce insan kapılıyor. Ama 22 yaşında max'ı İsrail Ligi olmuş bir oyuncuyla alakalı böyle bir eleştiri biraz da haksızlık olur. Burada önemli olan oyuncunun kumaşı, yani yetenek seti ne kadar yüksek, buna ben ne kadar oyun öğretirsem nereye gidebilir? Önemli olan soru bu. O yüzden çok fazla benim için bir şeyi değiştirmiyor. Bu transfer olmasını olumsuza döndürmüyor arkadaşlar. Onu da belirterek eklemek istiyorum. Yani maliyet yükü, yaşı, potansiyel kalitesi, bütün bunları göz önüne aldığımız zaman ve bize verilen şu ana kadarki yorumlardan da önümüze gelen yorumlar görebildiğimiz kadarıyla potansiyeli yüksek bir oyuncu gerçekten ve bu potansiyeli yatırım yapmanın ben makul olabileceğini düşünüyorum. Trabzonspor böyle çok ciddi maliyet transferlerdense bunları deneyip olmaması bile, yani hiçbir şekilde Diarra'nın gerçekten Trabzonspor'a hiçbir fayda vermediğini düşünelim ve en kötü senaryo olacağını düşünelim. Ayrılırsın, yolunu ayırırsın ve hiçbir zarar görmezsin günün sonunda. Önemli olan bu tip isimleri zamanında bulup denemek. Ben bu transferin hatta yani hissiyat olarak söyleyeyim başarılı olabileceğini de düşünüyorum. İnşallah Trabzonspor böyle bir transferi tamamlar bence. Sizler Diarra ile ilgili beklentileriniz neler? Trabzonspor'da başarılı olabilir mi? Lütfen yorumlarda buluşalım. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abone olursak da çok sevinirim. Hoşçakalın.